Merhaba değerli izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben muhabir Burçin Tellioğlu, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzel şehri Manisa Alaşehir'de Damak Tadı Lokanta'dayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Oğuzhan Ceylan Beyefendi bulunmakta. Merhaba Oğuzhan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyi günler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için.
Çok sağ olun.
Elbette değerli hizmetlerinizi, ürünlerinizi geçeceğiz ama geçmeden önce izleyenlerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Oğuzhan Ceylan, yirmi üç yaşındayım. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde doğdum. on bir yıldır bu sektörün içindeyim. Artık adım atmadan yürümüyor kararıyla bu işe giriş yaptım.
Harikasınız. Peki markanızın damak tadının serüveninden, öyküsünden izleyenlerimize kısaca bahsedebilir misiniz?
Hemen, hemen efendim. Şimdi biz bir gün arkadaşımla oturuyorduk. Ortağım olur kendisi, arkadaşım dediğim arkadaş da. Otururken sohbet, muhabbet ederken kahvecimiz vardı eski çalıştığımız yerde. Biz mekan açmaya karar vermiştik. Ya yapacağız ya yapmayacağız. O da bize dedi ki damak tadı yapın geçin. Kulağa çok hoş geldi ismi. Biz de şöyle bu on bir yıldır da bu sektörün olduğu içinde olduğumuz için ilçemizdeki lokantaların, restoranların isimlerini az çok hepsini biliyoruz. Sahiplerini de tanıyoruz. Bu isim de olmadığı için böyle bir isim koyma kararı aldık. Abimizden, bize bu fikri veren abimizden çok teşekkürler ederiz.
Nedir abinizin ismi? Burada da izleyenlerimize duymuş olur aynı zamanda.
Ee, Serkan Altıntaş.
Serkan Altıntaş Beyefendi'ye Damak Tadı Lokantası'na vesile olduğu için de teşekkür ediyorsunuz o zaman buradan.
Evet, evet. Biz de çok teşekkürler ediyoruz, evet.
Oğuzhan Bey, kaç çeşit yemek çıkartmaktasınız?
otuz ila kırk arasında değişmekte.
Çalışma saatleriniz nelerdir?
Sabah Bismillahirrahmanirrahim deyip dörtte açıyoruz. beşte çorbamız hazır. İlk çorbalar. Sonrasında e, sekizde gelen mesai arkadaşlarımız oluyor. Tabii bunlar çoğu garson ve diğer aşçı yardımcıları. sekizde gelenler saat beşte mesaisi bitiyor. dörtte gelenlerin ise ikide mesaisi bitiyor. Bu şekilde ilerliyoruz.
Paket servisiniz var mıdır ve hangi bölgeye kadar paket servisiniz vardır?
Paket servisimiz var. Evet, var. Paket servisimizden yana bir sıkıntı yok. Alaşehir'in istediği yerine paket götürüyoruz. Sıcak ve hızlı bir şekilde. Ondan yana hiç problemimiz yok.
Tüm Alaşehir'deki, tüm Ege'deki izleyenler neden Damak Tadı Lokantası sizi neden tercih etmeliler?
İsmi için damak tadı. Zaten burada da en önemli olan şey o. Hijyen ve damak tadı. Herkesin damağın, damağının tadına göre.
Yani tüm ürünlerinizin lezzetine sonsuz derecede güveniyorsunuz.
Aynen güveniyoruz. Ondan yana bir problemimiz yok. İşçiliğimizden, ustalığımızdan hiç şey vermiyoruz, ödün vermiyoruz.
Harikasınız. Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz Oğuzhan Bey.
Sağ olun efendim. Bizler size teşekkür ederiz.
Yanımızda firmanın sahibi Sayın Turan Yılmaz Beyefendi bulunmakta. Merhaba Turan Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için bizler de iyiyiz. Elbette değerli faaliyetlerinizi, hizmetlerinizi, ürünlerinize geçeceğiz ama geçmeden önce izleyenlerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Turan Yılmaz, yirmi üç yaşındayım. on senedir bu sektörün içindeyim. Kendimi kanıtlamaya çalışan bir bireyim. Artık geliştirme yönünde ilerliyorum. Adım attım. İnşallah sonunu getirmeyi düşünüyorum.
Ki servis anlayışınız ve müşteri memnuniyetine verdiğiniz önem hakkında neler söylemek istersiniz?
Bizim için müşteri çok önemli. Şu yönden önemli. Her şey onların isteğine üzerine olacak burada. Ee, istemediği hiçbir şey olmayacak. Hijyen e, ağırlıklı olacak. Çünkü çok fazla hijyen önem veren müşterilerimiz var. Hijyen konusunda ağırlık göstereceğiz. Geldiklerinde yüzde yüz memnun olacaklarına inanıyorum.
Yemeklerinizin hepsi leziz, hepsi özel. Fakat aralarında göz bebeğim dediğiniz yemekleriniz nelerdir?
Göz bebeğimiz kağıt kebabı var. Buraya özel e, ince ince doğranmış etten oluyor ve çok zahmetli olduğu için e, çökertme kebabı var ve Alaşehir kapaması var. Alaşehir kapaması buraya özgü bir yemek. Zaten izleyicilerimiz bilen vardır. En önemli yemeğimiz bunlar.
Bir aşçı olarak kariyerine yön vermek isteyen gençlerimize genç bir girişimci olarak ne söylemek istersiniz?
Hedeflerinden asla vazgeçmesinler. Hedeflerinden vazgeçtikleri sürece hiçbir şekilde ilerleyemezler ve her zaman önlerine bakmaları gerekiyor. Ee, en düşük motivasyon düşüklüğünde bile yollarından dönmesinler.
Harikasınız. Çok teşekkür ederiz. Tüm Alaşehir'deki izleyenler, tüm Manisa ve hatta tüm Ege'deki izleyenler sizi neden tercih etmeliler, neden Damak Tadı Lokantası?
Farklılık istiyorlarsa bizi tercih etmeliler. Lezzet istiyorlarsa bizi tercih etmeliler.
Harikasınız. Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz Turan Bey.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim efendim.
Sevgili Trend Sektör izleyicileri, damak tadınıza uygun her türlü leziz yiyeceği bulabileceğiniz Damak Tadı Lokantası'ndan, Alaşehir'den selamlar. Bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.